Herkese merhaba. Bu videoda H T M L'in kurulumunu öğreteceğim. H T M L'in kurulumu aslında basit arkadaşlar. Başlangıcı çok basit. Bunun için sadece bir tane dosya ihtiyacınız var. Bu dosyayı da metin belgesi olacak şekilde açıyoruz. Dosyamızın ismi size kalmış. Ben test yapıyorum. Fakat dosya türü H T M L olmak zorunda. Bu dosya türü size gözükmeyebilir. Bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Not defterini açabilirsiniz şuradan. Not defterinize şuraya tıklayıp dosyaya farklı kayıtta basıp burada dosyanızı seçip test nokta H T M L yazabilirsiniz. Böylece kayıt olmuş olur. Ben şimdi buradan birlikte aç deyip not defterini seçeceğim buradan. Başka bir uygulama seç. Buradan not defterimizi bulalım. Not defterimizi açtık. Artık burada kodumuzu yazabiliriz. Çok kolay bir şekilde başlangıç olarak. H T M L taglerimizi açıyoruz arkadaşlar. H T M L taglerin içerisinde kodlarımız yazılır. Her şey buradan geçer aslında. Body içerisinde gövdemiz yani sitemizin tasarımı vesaire her şey buradan geçer. H bir ise arkadaşlar başlığımızın en büyük başlığı. Örneğin H iki var, H üç var, H dört var. Her şey H altıya kadar var. Büyükten küçüğe doğru gidiyor. Hemen bir tane bir başlık yazalım. Bu bir, bir başlıktır yazalım. Ve bunu dosyaya basıp kaydedebiliriz veya C T R L S'ye basıp kaydedebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar burada sizden not defteri olarak gözükebilir. Bunu şu şey yapabiliriz. Birlikte aça basıp buradan Microsoft'u seçebiliyoruz. Herhangi bir tarayıcı seçelim. Ve bu bir başlıktır diye yazılmalı geldi arkadaşlar. Bu kadar kolay arkadaşlar. Başlangıç olarak bu kadardı. İlerisi için videoları devam, devam edeceğim. Bir eğitim seti olarak devam edecek. İyi günler.